Kıymetli hocam ve değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Fatma Güngör. Erciyes Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili Edebiyatı Anabilim Dalı Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda kıymetli hocamız Profesör Doktor Atabey Kılıç danışmanlığında yüksek lisans eğitimin tez dönemindeyim. Bu çekmiş olduğum video tez tanıtım videomun 27. videosu olacaktır. Hepinizin Ramazan bayramını en kalbi duygularla kutluyorum. Bu videomda geçen hafta da bahsetmiş olduğum üzere eserimde geçen Başkâtib-zâde Râgıb Bey Âile Mecmuası'nda geçen 5A varağından bahsetmiştim. Metinin transkripti şekli okunmuştu. Burada bahsedeceğim temel husus ise hayvanlardı ve bilhassa tırtıldan bahsedecektim. Bu videomda ise metinde geçen parçalarla birlikte bu varağı artık bugün bitirmiş olacağız inşallah. Baktığımızda Yabanova Sığırcık suyundan bahsetmişti. Yabanova karyesinde bahsetmişti. Burada bahsedilen temel husus ise Kayseri ahalisi ve fukara ve uzafanın hazinesine yeru bağ bahçelerini vakı eşcarı müsmira ve gayri müsmiraların bihamdillahi teali tırtıl namı hayvan istifa ve eşcara şeklinde devam eden yerden bahsedecektik. Burada meyve veren vermeyen diğer yeşillere, ekili olan bitkilere zarar veren haşeratlardan bahsetmiş ve bilhassa tırtılın vermiş olduğu zararlardan bahsetmişti. Burada bahsedeceğimiz temel husus ise İslam Ansiklopedisinden hayvan maddesine baktığımda çok kapsamlı bir bilgi karşımıza çıkıyordu. Başlangıcında İslamiyet öncesi din ve toplumda hayvandan, daha sonrasında İslam kültüründe hayvandan bahsedilmişti. Burada hayvan kelimesine bakacak olursak hayvan, hayvan olan kelime diğer Sami dillerde de bulunan hay, yaşamak, canlı olmak kökünden gelen canlı dil anlamında kullanılmaktadır. Konuşma dilinde daha çok hayvan şeklinde telaffuz edilmekle birlikte kullanılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de Ankebut suresinde daha çok hayat, yaşam anlamında geçmektedir. İslamiyet öncesi topluma baktığımız zaman bunu şu şekilde izah etmek istiyorum. Bilhassa Atabey hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Yüksek lisans ders dönemindeyken mitoloji dersimiz vardı ve bu mitoloji dersinde okumuş olduğumuz kıymetli eserlere nazaran hayvan maddesini onlarda da araştırmaya baktığımda ise karşımıza hayvanların İslamiyet öncesinde ve İslamiyet sonrasında çeşitli kültürlerde, çeşitli kehanetlerde, sihirlerde, büyülerde, mitolojide, hatta tanrı şeklinde kullanıldıklarına da bahsedilmişti. Ben tırtıl kelimesini buradan araştırmaya çalıştığımda ise Yunan mitolojisine dair beni yönlendirme yaptı. Onlara bakacağız. İslamiyet öncesinde din ve toplumlarda hayvan eski zamanlardan günümüze kadar çeşitli hayvan türleri günümüze gelmiştir. Özellikle İslamiyet öncesi toplumlarda Türklerin göçebe bir yaşam tarzı benimsemiş olduklarından dolayı hayvanlarla hemhal içindeydi, birlikte yaşamaktalardı. Daha sonrasında ise bu dönemlere baktığımızda hayvanların Bahaddin Hocamızın eserine bakacak olursak, Bahaeddin Ögel Türk mitolojisine baktığımızda çeşitli hayvanların kullanıldığını, bunların tanrı olarak kimisinin bereketli, kimisinin bereketsiz olduğu şeklinde zikredilmiş. Tabi İslamiyetle birlikte hayvanların hangisinin zararlı olup olmadığını, hangisinin kullanılması gerektiğini, hangisinin etinin faydalı olduğunu ve bilhassa eserimizde geçen böyle çeşitli zararlı hayvanlara nasıl müdahale edilmesi gerekildiğinden bahsedilmişti. Bakacak olursak din ve mitolojinin yanında hayvanlar bu anlatılan zooloji ve antropoloji gibi diğer bilimlere de fayda göstermiştir. Çünkü bu anlatılan eserlere baktığımızda o dönem kullanılan veyahut da zikredilen hayvanların o dönemde kullanıldığına dair bir işaret verdikleri zaman zooloji ve antropoloji de bunlara dahil oluyordu. Ben günlük bir olay vermek istiyorum. Yani elimde okumuş olduğum bir eserdi. Cengiz Aytmatov, Gün Olur Asra Bedel'de yine bir hayvan motifiyle karşılaştım. Tilki. Öldükten sonra beden değiştirme. Burada Yedigey'in arkadaşı vefat ettikten sonra onun ruhuna geçeceğini düşünmesi, çeşitli inançların olduğunu göstermektedir. Kehanet, falcılık yine bu şekilde anlatılmaktadır. Aynı zamanda hayvan hareketlerini gözlemlemek ve hayvanların iç organlarına bakarak geleceklere dair bazı kehanetlerde bulunmaktı. Orta Asya Kutsal Bitkiler ve Hayvanlar kitabında Jean-Paul Roux, inşallah doğru telaffuz etmişimdir. Bu eserde ise hayvanlarda bahsedilen bazı özelliklerden bahsetmiştir. Özellikle sayfa 152'de kürek kemiği ve bağırsaklara bakarak geleceğe dair sihirler, büyüler, kehanetler, bunlara bakarak geleceğe dair yorumlar yapıldığı zikredilmiştir. Daha sonrasında tırtıl daha çok sürüngen bir hayvan olduğu için buna dair bir çalışma yaptığımda ise Ural-Altay mitolojisinde arketipler ve sembol, Ural-Altay arketipler ve sembollere baktığımızda ise burada dünyanın iki çeşit, yani dünya yeraltı ve yerüstü şeklinde zikredildiğinde yer altında yetişen sürüngen bir hayvan olarak da zikredildiği görülmektedir. Devamında İslam Ansiklopedisine baktığımızda çeşitli kıtalarda hayvanların özelliklerine göre anlatılmıştır. Mesela boğa, arslan, yılan, deve, kedi, maymun şeklinde zikredilmiştir. Hayvanların tanrı olarak kullanıldığından da bahsetmiştik. Özellikle kedi, yılan, arslan bunlar bir tanrı olarak kullanılıyor. Hatta çeşitli kütüphanelerde zikredilmektedir. İslam Ansiklopedisinde gösterilen bir tanrının kedi resminin, tanrı olarak gösterilen bir resminin Annemarie Schimmel'in Şark Kedisi şeklinde anlatılan eserlerinde de gördük. Hatta burada o şeyi zikretmek istiyorum, göstermek istiyorum resmi.
Şu şekilde bir Mısır'da mumyalama şekli olduğu gösterilmiştir. Tabi bu anlattığımın tırtılla pek alakası yok gibi duruyor ama araştırmaya başladığımızda hayvanların sadece zarar veren, faydalı olan şeklinde anlatılırken bu şekilde zikredildiği görülmektedir. Devamında ise klasik Türk-Yunan mitolojisi Şerifcan, Ötüken Yayınları'nda bahsettiği işte tırtılın bahsedildiği esas yeri burada bulmuştum. Yunan mitolojisinde insanın yaratılışı kısmında anlatılan, yani sayfa 72'den başlayan kısımda Titan 4 oğlu olmuştur. Ve bu 4 oğullarından Menoitois ve Atlas Zeus'a baş kaldırdığından dolayı cezalandırılmıştır. Diğerleri de insanların yaratılışına katkıda bulunmuştur. Bu yaratılışta insanlar yaratıldıktan sonra bu sefer de Zeus'la birlikte insanların aklına şu soru gelmiştir. İnsanlar kaç yıl yaşayacak, ne kadar yaşayacak, zaman dilimleri nedir şeklinde bir soru sormaya başlamışlardır. Bu soruda ise 25 sene, 25 senenin az olacağını, işte bu 25 senenin içerisinde kimi insanların uykuyla, kimi insanların çocukluk dönemiyle geçeceğinden bahsedilmiştir. Ve bunun akabinde ise Zeus'un yanında bulunan 6 hayvan vardır ve bu 6 hayvandan hayvanlara baktığımızda tırtıl, kelebek, tavus, beygir, tilki, maymun bunlardan bahsetmiştir. Tırtılı burada insanın büyüyüp yetişmesine dair örnek olarak kullanmıştır. Daha çok tırtıl gibi yerde sürünür, emekler ve bebeklik devridir. Sonra kelebekler gibi neşe ile koşar, oynar. Bu çocuklar çoğalır anlamında kullanılmıştır. Tırtıl burada bu şekilde zikredilmiştir. Yani tırtıla dair araştırmış olduğum temel kaynaklardan bir tanesi buydu. Eserimizde zikredildiği gibi de tırtılın veyahut da şeyh bahsetmiş olduğu gibi Sığırcık suyu şeyhlerinin yardım göstermiş olduğu diğer hayvanlar da çekirgeler, sürüler veyahut da tırtıl bunlardan bir tanesiydi. Bu varağı bu şekilde bitirmiş olduk. Sürçülisan eylediysem affola, sağlıklı günler diliyorum. Hayırlı bayramlar.